Yetiştirdiğimiz mahsulün hepsini verdik. Bir avuç bile kalmadı elimizde. Daha fazla çalışıp daha fazla mahsul yetiştirseydiniz. Götürün. Acıyım Yapmayın. Merhamet edin. Baba ne yapmaya götürüyorlar bu adamları? Gereken vergiyi vermedikleri için kafalarını kesmeye. Ama bu insafsızlık. Affet onları baba. Seneye istediğin vergiyi ödeyebilir Babanın mi? Babanın işlerine karışma kızım. O her şeyi bizden daha iyi bilir. Be kadın! Ay. Ay. Durun! Durun! Yemek paydosu! Toplanın! Koşun! Sıraya! Sıraya girin! Sıraya durun! Anam! Kurban olduğum anam! Bu ağır arabayı her gün sırtında taşır gördükçe kahrımdan ölesim geliyor. <gülüyor> <gülüyor> Elbet bir gün bu canavar sürüsünü yok edip seni bu çileden kurtaracağım. Senin körpe gücün o canavarlarla baş etmeye yetmez. Şahin Bey e sağ olsaydı. Bey Sus benim... sana. Bana babam olacak o ırz düşmanından bahsetme. Hadi iş başına. Zıkkımlandığınız yeter. Duymadınız mı be? Çalışın dedim. Hadi iş başına! İş başına! Hadi! Çalışın! Durmayın! Çalışın! Sen ölmüş eşek seni! Gebereceksen bir an evvel geber! Durmayın! Çalış! Kepe! Çalış! Sen ne bakıyorsun yüzüme öyle? Ne duruyorsunuz? <laughs> Ha? Yaşı da, yaşı da. Asıydı, Yaşa Şahin Bey, nur ol, var ol, kurtardın bizi. Gemi de biz de senin malınız artık. Emret, Tanrı gibi buyur bize. Yedi deniz bayrağımız altında tir tir titresin. Gemi de içindeki mallar da sizin olsun. Tek istediğim bir an evvel en yakın Anadolu kıyısına çıkabilmek. Alınacak öcüm var benim. Erkekler buğdayı arabalara yüklesinler. Kadınları kızları da yanıma getirin. Bakalım aralarında dişimize göre olan var mı? Durun! <laughs> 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 Bu dünyaya yaydığınız bütün korkulara ve yaptığınız bütün zulümlere son vermeye geldim. Sus şu serseri dervişi. Şahin Bey, Şahin Bey, tanıdım seni. Tanıdım çok kötü beni tanıyanlar yaşamaz pis <laughs> <laughs> herif <evi> cezanı çekeceksin <laughs> Kara hilal derler bana. Tanrının adına Müslümanların öcünü almaya geldim. Hiç kimse kılınıza dokunamaz ve de yüzümü gören kafir yaşayamaz. Davama inananlar ardımdan gelsin. Arman yerinde ölü adamlarımızın üzerinde dalgalanan bu bayrağı bulduk efendimiz. Size iki gün müsaade. O kara hilal her kimse ya kellesini getirirsiniz ya sizin kellenizi alırım. Anlaşıldı mı?

� rel ʰ k I ʰ k i k Tanrı dualarımızı kabul etti anacığım. Bu Kara Hilal denilen her kimse... ...Besbelli Tanrı adına çalışıyor kılıcı kafire. Kurtulacağız anacığım, kurtaracak bizi. İnşallah oğul, inşallah. Ne oluyor? Isır fısır ne konuşuyorsunuz burada? Açıl sen karıyı! Çabuk defol! Defol! Seninle mi uğraşacağız Defol! Defol! Gelin yeme! Ne bu serif! Götürün! Durun, dur, dur. <laughs> Çekil elinizi üstümden! Kölelik ruhunuza işlemiş sizin! Kılınızı bile kıpırdatmadınız! Yaşlı anamı sürüyüp götürürlerken! Sorarım böyle şerefsiz ve haysiyetsiz yaşamak dokunmuyor mu size? <laughs> Sen kim? Şereften, haysiyetten bahsetmek kim? ...Irz düşmanı, rezil bir babanın oğlu olduğunu yoksa unuttun mu? Bizler senin o alçak baban yüzünden düştük bu hale. Irz düşmanı, bir alçağın oğlusun sen. Bunu unutma sakın! <laughs>